Hayra, nerede kaldın be kızım? Eşikte kala kaldık çocukla. Ha bir çantayı getirmek bu kadar uzun mu sürer? Hayırdır? Babaanne torun gezmeye mi gidiyorsunuz? Hı? Hayır, kızı Çınar'a götüreceğim. Bana kalırsa bunu yapma İkbal Hanım. Çınar toparlanınca nasıl olsa dönecek. Soyun inkar edecek değil ya. Bir başıma halledeceğim meseleleri beklemeye niyetim yok Necip Bey. Sen kendi beklettiklerinle meşgul ol. gidiyor musun? Hmm, seni yolcu edeyim. <laughs> yolcu etmeye bak. Eski çamlar bardak oldu sayende. <laughs> Ekrem efendi hadi çıkalım geç kaldık. Geldim Necip Bey. Biz bizeyken tiyatro oynamaya hacet yok Zümrüt bunun bir oyun olduğunu hepimiz biliyoruz. Anlamadım. Hangi oyundan bahsediyorsunuz? <laughs> Aynı odada iki ayrı yatak. Sen kimi kandırıyorsun? <laughs> Kapılar kapanıp ışıklar söndüğü zaman kimin hangi yatakta yattığını nereden bileceksiniz İkbal Hanım? Adap haya kalmamış sen. <laughs> <laughs> Ağlatmayın <Ahmet mi? gülüyor> çocuğu verin kucağıma. derdine bak. İkbal Hanım neredeler efendim? Ee, birazcık hava almaya çıktılar hayatım. Katya. Buyurun efendim. Sen de gidiyorsun değil mi? İkbal Hanım onunla gitmemi istemedi ki. Ne münasebet. Onunla gideceksin. Sorarsa Zümrüt Hanım istedi dersin. Katya'cığım bu evin hanımı benim. Bunu öğrendiğini sanıyorum. Emredersiniz Zümrüt Hanım. Hadi hazırlan hemen. Hayra, nerede kaldın be kızım? Canım benim, bebeğim benim, bir tanem benim. Çocuğun bütün eşyalarını mı elden geçirdin? Koş arabaya götür o çantayı. Biz dışarıdayken de kızın bütün eşyalarını ütüle odasına havalandır, hadi. İkbal Hanım, o işi de hizmetçiler yapıyor. Ben Lale'nin cadısıyım. Bu yüzden sizinle geliyorum. Sen ne cüretle benim lafımın üstüne konuşursun? Yalnız gideceğim. Biliyorum, öyle dediniz. Ama Zümrüt Hanım böyle emretti. İsterseniz bebeği alabilirim. Alamazsın. Aa, ne kötü günlerdi. <laughs> Kim şimdi bu? Çınar çok şükür çıkmadan yetişebildim. Bak, bak oğlum bak. Sana kimi getirdim? Bak. Anne. Her sabah bu saatte gittiğimi bilmiyor musun? Onun için geldim zaten. Gitme artık vazgeç diye geldim. Oğlum insan kendine bu kadar acı, bu kadar cezayı reva görür mü? O öldü. Altı ay Bak bu yaşıyor. Senin kızın kanından, canından sana ne kadar ihtiyacı var. Daha bir kere bağrına basıp kokusunu içine çekmedin yavrucağım. Anne. Anne yani ne olursunuz yeter artık. Sen karışma. Artık ne ayrıcalığın varsa biz oğlumuza hasret yaşarken evden çıkmıyorsun maşallah. Oğlum Oğlum insan kendine her gün aynı cezayı, aynı acıyı reva görür mü? Şu hale bak. İnsan kılığından çıktı. Saçın sakalın birbirine karıştı. Yarasalar gibi gece dolanıp gündüz uyumaktan hortlaklara döndün evladım. Seni, seni böyle gördükçe ciğerim paralanıyor. Yazık değil mi? Bırak artık vicdanınla yaptığın sorguyu. Olanla ölene kim çare bulmuş ki sen bulasın? Sen o kavgayı yapmasaydın da kaderde yazan gelecekti başa. O öldü, yerine vardı. Ama sen yaşarken kendini öldürüyorsun her gün. Yedin bitirdin. Kahrettin kendini evlatçım. Bu kadar eczana yastı artık yeter. Anne, çekil yolundan isyan etme. Günahdır. Bırak herkes yattığı yerde huzur bulsun. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.